Arkadaşlar merhaba. Bugün bu video ay bu oyunun videosunu çekeceğiz. Hadi. Başlıyorum. Başlayalım. Yani. Ve bu ne be? O ne biçim bir şey? Hay. Bu ne? Karakterlerin yok. Bu neymiş? Haydi gidelim. Arkadaşlar şu an buzlu olana dehşet bölgesi. Arkadaşlar bir kalk. Geldim ya, ne olacak? Bir seviye. Bu ikisi bir seviye mi almış? Bu da mı bir? Arkadaşlar. Neyse fotoğraf çekmeyelim. Of. Bu sefer bunu seçelim. Hatta bunu da bunu yüksel. Yüksel. Ne? Dur bir dakika. Bu ne de bu ne? <laughs> Ne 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 ne. Devam et diyelim. Arkadaşlar bunda boss'a kadar gelebilir. Tak tak. Tak tak ne alaka? Ne? Atlardı. Allah. Arkadaşlar birazcık eziklik yaptım. Lan oğlum öleceğim öleceğim. Allah. Allah boyunun cezasını vermesin. Buranın böyle oldun. Hem arkadaşlar ne varmış? Dur. iki yüz mü? Dur. Alsam mı ben? Arkadaşlar alayım ben. Videoyu da alma. Bak sinir etme. Bunu yersin he. Bak bunu yersin bunu da. Hay. Hay benim. Hay benim atlayacağım. Arkadaşlar burayı gösteriyorum. Bak. Ne oluyor? Kaçmayın. Ben sizi koruyacaktım. Ondan tek başıma verse atı a. Yerim böylesi.
Öleceğim. Uy! Sen bana mı sıktın? Ki o mu sıktı bana Allah aşkına? Ne oldu? Reklam elim yanlışlıkla değil. Aa, yine oyun videosu. Ne ne ne? Sizin kalp şeklinize de başlar. Uy fena. Ha, bu ne? De, ne ne? Uy fena olduk. Uy daha çok fena. Oha! Oha! Allah. Ölün. Bu ne lan? Bu ne biçim şey? Aman baba. Allah. Allah. Ha ne oldu? Demin kızarıklık oldu. Neyse. Öldünüz sonunda. Uç bu. Uç. Nasıl uzaya çık? Uzaya mı çıktım? Ha tamam tamam. Ha bu varmış. Çık. Hayır! Arkadaşlar bu ne biçim şey? Geldim. Arkadaşlar dövüş yazmadan direkt dövüş mü? Bu ne bir... Allah! Ben adama bile dokunmadım. Hile bu. Ya da değil ya. Lan alabiliyoruz mu? Yok. Alınmıyormuş. Nereye gideceğiz? Hem. He anladım. Yukarı gideceğiz. Değil mi? Allah. Point almak istemiyorum. Bye. <laughs> Yürüyüşe bak, bir ayak bu e, arkada bir ayak önde, ne alaka? Kısa videolar olur. Ay kısa re- reklamlar olursa iyi. Güzeldi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bye.